Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada bazı deniz yolu güzergahları numaralandırılarak gösterilmiştir. Haritada numaralandırılan güzergahların hangisinde yıl içinde sefer yapan gemi sayısı diğerlerinden daha fazladır? Yine Ö S Y M tarzı bir soru çıkmış, bir sorunun benzeri. Bakınız, burada beş ile gösterilen yol çok önemli. Bu yolun adını söylüyorum size, dikkat edin. beş ile gösterilen yolun adı Kuzey Atlantik Deniz Yolu'dur. Peki niye buna Kuzey Atlantik Deniz Yolu diyorum? Bak arkadaş, şuradaki okyanusun adı Atlas Okyanusu, diğeri de Atlantik Okyanusu'dur ve Atlantik'in kuzeyindeyim. Atlas Okyanusu'nun kuzeyindeyim. Peki bakın doğusunda kim var okyanusun? Gelişmiş batılı ülkeler var, sanayileşmiş ülkeler. Batısında kim var? Bakın A B D var. A B D'nin doğusu var. Kanada var. Yine sanayileşmiş, nüfuslanmanın fazla olduğu yerler. Özellikle A B D'nin doğusu, New York civarları vesaire. Dolayısıyla iki tane gelişmiş bölge, ticaretin, nüfuslanmanın, sermayenin çok fazla olduğu yer. Dolayısıyla bu bölgede gemi trafiğinin çok yoğun olmasını bekliyorum. Diğerlerine bakıyorum. Yeni Zelanda ile Japonya arasında çok büyük bir ticari faaliyetin olması mümkün değil. İşte Güney Afrika Cumhuriyeti ile Avustralya arasında öyle çok büyük ticari faaliyetler yok. İşte Güney Amerika ile Nijerya arasında böyle çok büyük ticari faaliyetler beklemiyoruz. Veya işte A B D'nin batısıyla Güney Amerika'nın batısı arasında da yine çok büyük ticari faaliyetler beklemiyoruz. Peki ben başka deniz yollarının adını bilmeli miyim? Tabii ki bilmeliyim. Bakın bir tane daha önemli bir bilgi veriyorum size. En yoğun olanı bu. Kuzey Atlantik Deniz Yolu. Peki bir tane daha çizelim. Bakınız, Hindistan'dan geldim. Babülmendep Boğazı'ndan, Kızıldeniz'den, Süveyş Kanalı'ndan geçip Akdeniz'e ulaştım. İşte bu yolun adı da nedir? Hint Okyanusu Akdeniz Deniz Yolu'dur ve bu da yoğun bir trafiğe sahiptir. Ama verilenler içerisinde deniz yolu ticaretinin yoğunluğunun en fazla olduğu yer beş ile gösterilen Kuzey Atlantik Deniz Yolu'dur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.